YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz sevgili dostlar. Şimdi anlatacağım bu konu gerçek yaşanmış olaylardan alınmış ve gerçek kişiler ve mekanlardan sizlere aktarılmaktadır. Bu hikayeyi dikkatle dinleyin. Çünkü bu öyle sıradan ve sadece bir masal değil, anlatan kişinin ağzından anlatıldığı gibi sizlere aktarılmaktadır. İyi seyirler. Yahudi tılsımlarının gizemi ve mezarlıkta bulunan gizemli sandık, bizim köyün eski zamanlarından kalma, unutulmuş ve pek bilinmeyen bir sırrın hikayesidir. Eskiden bizim köyün hemen dışında, şu karşıdaki tepelerin arkasında derin ve karanlık bir orman vardı. Ormanın içinde kimsenin pek gitmeye cesaret edemediği, adı bile unutulmuş eski bir Yahudi mezarlığı bulunurdu. Eskiler oraya Yahudi Tepesi derdi. Ama kimse fazla yaklaşmazdı. Çünkü orada garip olaylar olur. Geceleri tuhaf sesler duyulurdu ve her zaman söylenirdi. İşte tam burada bizim köyden olan ve definecilikle uğraşan adamların gerçek yaşadıkları hikayeleri başlıyor. O zamanlar köyde yaşayan İsmail adında bir adam vardı. İsmail, uzun boylu, güçlü kuvvetli, gözü pek bir adamdı. Ama define merakı yüzünden başına gelmeyen kalmamıştı. Hep İsmail'in yanında gezen, onunla birlikte define arayan iki arkadaşı daha vardı. Biri Halil, diğeri ise Mehmet idi. Üçü bir araya geldiler mi? Köyün yaşlıları hep başlarını sallarlar ve bu işin sonu hayra çıkmaz derlerdi. Ama gençlik işte. Dinler mi hiç? Bir gün yine bu üç kafadar köy kahvesinde otururken içeriye bizim köyün en yaşlı adamı olan Dursun Dede girdi. Dursun Dede 100 yaşına yaklaşmıştı ama hala dimdik yürür, gözleri çakmak çakmak parlardı. Dursun Dede'nin gençlere bakışı bile insanın içini ürpertirdi. O gün Dursun Dede kahveye girer girmez doğrudan İsmail ve arkadaşlarının oturduğu masaya yaklaştı. Sandalyesini çekip oturdu ve kısık bir sesle konuşmaya başladı. Evlatlar, bana bakın hele. Sizin define peşinde olduğunuzu duydum ama size söyleyeyim, Yahudi tepesine sakın yaklaşmayın, orada eski zamanlardan kalma tılsımlar var. Yahudilerin yaptığı büyüler var. Orası lanetlidir. Bunu sizler de zaten duymuşsunuzdur dedi. Ama İsmail ve arkadaşları Dursun dedenin sözlerini pek önemsemediler. Hatta içten içe güldüler bile. O gece üçü bir araya gelip plan yaptılar ve ertesi sabah erkenden Yahudi tepesine doğru yola çıktılar.
Güneş henüz doğmamıştı. Sabahın o serin ve sisli havasında ormana adım attıkları anda içlerinde garip bir ürperti hissettiler. Ama geri dönmek olmazdı. Çünkü İsmail eski bir haritadan bahsediyordu. Bu harita ona dedesinden kalmıştı ve haritada tam olarak Yahudi Tepesi'nin ortasındaki farklı bir renkte olan ve yüzeyi kaygan ve parlak bir kayanın üzerinde bir işaret vardı. İşaretin yanında da garip başka anlaşılmaz semboller bulunuyordu. Bu sembollerin anlamını çözmek için çok uğraşmışlardı ve sonunda bunların Yahudi tılsımları ile ilgili yazıtlar ve şekiller olduğunu anlamışlardı. Ormanın içine doğru ilerledikçe ağaçların arasından tuhaf sesler gelmeye başladı. Sanki birileri onları takip ediyor gibiydi. Mehmet korkudan titremeye başlamıştı bile. Ama İsmail onu sakinleştirdi ve yola devam ettiler. Mezarlığa vardıklarında gördükleri manzara karşısında donup kaldılar. Mezar taşlarının üzerinde garip semboller ve işaretler vardı. Bazı taşlar ters çevrilmiş, bazıları ise kırılmıştı. İsmail haritasını açıp işaretleri kontrol etti ve tam mezarlığın ortasında büyük bir taşın altında gömü olduğunu söyledi. Nereden anladığını ve nasıl bunu bildiğini sorduk ama konuşmayın da kazın dedi. Sonra anlatacağını söyledi. Üçü birden kazmaya başladılar ama kazdıkça orada garip şeyler olmaya başladı. İlk önce Halil'in kazması zorlamamasına rağmen kırıldı. Sonra Mehmet'in ayağına bir taş düştü ve yaralandı. Ama İsmail durmadı. Kazmaya devam etti. En sonunda büyük taşı kaldırdıklarında altından eski ve çürümüş bir sandık çıktı. Sandığı açtıklarında içinden birkaç tane altın para, eski mücevherler ama en önemlisi de daha önce hiç görmedikleri ve tahmin edemedikleri cinsten garip bir kitap çıktı. Kitap o buldukları birkaç adet altın paradan daha eskiydi. Sayfaları sararmıştı, hatta kararmış ve üzerinde İbranice yazılar vardı. İsmail kitabı yavaşça açıp okumaya çalıştı ama hiçbir şey anlamadı. Tam o sırada ormanın içinden tuhaf sesler yükselmeye başladı. Sanki birileri onları izliyordu gibi hissettiler. Mehmet korkuyla etrafa bakındı ve bir anda bağırmaya başladı, "Orada birileri var," diye. Ama kimseyi göremediler. Sadece ağaçların arasında hareket eden gölgeler vardı. İsmail kitabı alıp sandığı kapattı ve hemen oradan kaçtılar. Köye döndüklerinde İsmail kitabı sakladı ve kimseye göstermedi. Ama o gece İsmail'in rüyasına garip bir adam girdi. Adam uzun boylu, siyah cübbeli ve sakallıydı. İsmail'e altın paraları istemediğini ama kitabı geri getirmesini söyledi, yoksa lanetin onu bulacağını söyledi.
İsmail korkuyla terler içinde uyandı ama biraz sonra nasıl olsa bir rüyaydı, gerçek değildi ki diye rüyayı önemsemedi. Ertesi gün Halil birdenbire hastalandı. Ateşi yükseldi ve yatağa düştü. Mehmet ise ayağındaki yara yüzünden yürüyemiyordu. İsmail olanları düşünmeye başladı ve kitabı açıp tekrar inceledi. Kitabın içinde tılsımlı sözler ve büyüler vardı. Bazı sayfalarda kurban etme ritüellerinden bahsediliyordu ve tam olarak anlayamadığı birileri hakkında yazılmış ve yaşanmış bazı olaylardan bahsediyordu. İsmail korkudan titremeye başladı ve kitabı yakmaya karar verdi. Ama kitap ateşe atıldığında yanmadı. Sanki kitap yanmaz bir malzemeden yapılmış gibiydi. Ama kesinlikle bu işte bir tuhaflık vardı. Ateşe attığında alevler söndü, kitap hiç zarar görmemişti. İsmail, kitabı alıp Dursun dedeye götürdü. Yaşlı adam kitabı görünce yüzü bembeyaz oldu ve "Ne yaptın sen evlat? Ben size ne dedim? Bu kitap lanetlidir. Bunu hemen yerine koymalısın," dedi. İsmail, kitabı alıp tekrar Yahudi tepesine götürdü ve sandığın içine koydu, sandığı kapatıp gömdü. Ama köye döndüğünde Halil'in öldüğünü öğrendi. Köyün imamı cenazeyi kaldırırken herkes Halil'in ölümüne şaşırmış ve korkmuş bir haldeydiler. Çünkü Halil daha gencecik adamdı, hastalığı da çok garipti, birdenbire ortaya çıkmıştı. İsmail, arkadaşının ölümünden kendini sorumlu tutuyordu. İçini kaplayan vicdan azabı onu yiyip bitiriyordu. Mehmet ise ayağındaki yara yüzünden hala yataktaydı ve durumu gittikçe kötüleşiyordu. Köyün ileri gelenleri bir araya gelip bu garip olayları konuşmaya başladılar. Kimse açıkça söylemese de herkes Yahudi tepesindeki gömünün lanetinden şüpheleniyordu. Dursun dede köyün yaşlılarını toplayıp eski hikayeleri yeniden anlattı, Yahudi tepesinin lanetli olduğunu, orada yapılan kazıların hep felaketle sonuçlandığını söyledi. Köylüler iyice korkmuştu, kimse ormana yaklaşmaya cesaret edemiyordu artık. Ama İsmail'in içindeki huzursuzluk bitmiyordu. Geceleri uyuyamıyor, sürekli kabuslar görüyordu. Rüyalarında hep aynı siyah cübbeli adam vardı. Ona sürekli tehditler savuruyor. "Sen benim huzurumu bozdun, ben de senin dünyanı altüst edeceğim. Kanınla ödeyeceksin" diyordu. İsmail, bu rüyalardan kurtulmak için köyün hocasına gitti. Hoca ona dualar okudu, muska yazdı ama hiçbiri işe yaramadı. Geceleri İsmail'in evinin etrafında garip sesler duyulmaya başladı. Kapılar çarpıyor, pencereler açılıp kapanıyordu. Bazen de evin içinde ayak sesleri duyuluyordu.
İsmail bu seslerden o kadar rahatsız olmuştu ki sonunda dayanamadı ve köyün dışında yaşayan, herkesin çekindiği, kara büyü yaptığı söylenen yaşlı bir kadına gitmeye karar verdi. Bu kadının adı Hatice idi. Köyde herkes ona Büyücü Hatice derdi. Hatice, köyün dışında küçük bir kulübede tek başına yaşardı. Kimseyle konuşmaz, sadece kendisine gelenlere yardım ederdi. İsmail, titreyerek Hatice'nin kulübesine gittiğinde, kadın onu sanki bekliyormuş gibi kapıda karşıladı. İçeri girer girmez Hatice, İsmail'e baktı ve "Sen büyük bir hata yaptın evlat, o kitabı hiç ellemeyecektin, şimdi lanet seni buldu" dedi. İsmail şaşkınlıkla kadına baktı, Hatice her şeyi biliyordu. Kadın, İsmail'e kitabın Yahudi büyücüler tarafından yazıldığını, içinde cinlerin ve şeytanların gerçek isimlerinin geçtiğini ve kitabı alan herkesin lanete uğrayacağını anlattı. İsmail korkuyla ne yapacağını sorduğunda, Hatice ona kitabı bulduğu yere geri götürmenin yeterli olmadığını, laneti kaldırmak için özel bir ritüel yapılması gerektiğini söyledi. Bu ritüel için bazı malzemeler gerekiyordu. Bunlar arasında kara bir horoz, 7 farklı ot ve bir miktar tuz ile kendi kanı olması gerektiğini söyledi. İsmail hemen bunları buldu ve ertesi gece Hatice ile birlikte Yahudi tepesine gittiler. Mezarlığa vardıklarında gece çoktan çökmüştü. Ay ışığı taşların üzerine vuruyor. Taşların üzerindeki, gündüz belli olmayan o garip semboller sanki canlanıyor gibi parıldıyordu. Hatice elindeki kara horozu aldı, dualar ve anlamını bilmediği sözlerle mırıldanmaya başladı. İsmail, korku ve merak içinde kadının her hareketini izliyordu. Hatice, horozu yere bırakıp etrafına tuzdan bir çember çizdi ve İsmail'e işaret ederek yanına çağırdı. Çemberin içine girdiklerinde kadın 7 otu çıkarıp yere serdi ve tekrar anlaşılmaz sözler söylemeye başladı. Ve İsmail'in sırtına uzun jilet gibi keskin ve pislikten kararmış tırnakları ile haç işareti çizerek sırtını kesti. Sırtından akan kanı ayakkabısının içinden yere akmaya başlamıştı. Ama İsmail korkudan sırtının acısını bile unutmuş, başıma daha ne gelecek diye sıradakine hazırlanıyordu. Birdenbire etraflarındaki hava değişti. Soğuk bir rüzgar esti ve mezarlığın üzerindeki ağaçlar uğursuzca sallanmaya başladı. Sanki her ağacı sallayan ayrı birileri vardı. Ormanın derinliklerinden tuhaf, ürkütücü sesler yükseliyordu. Sanki görünmeyen varlıklar onları izliyordu. Hatice anlamsızca dualarına devam ederken İsmail korkudan titriyor, gözlerini etraftan ayıramıyordu.
Mezarlığın içindeki gölgeler sanki hareket ediyor, ağaçların arasında belirsiz silüetler belirip kayboluyordu. Hatice sesini yükselterek dualarını daha güçlü bir şekilde okumaya başladı ve İsmail'den kanından alıp oradaki o üzerinde garip semboller olan farklı renkli kayaya sürmesini istedi. İsmail zaten kan revan olmuştu ve hemen o sırtından akan sıcak kanını o kayaya sürdü ve sürer sürmez birdenbire mezarlığın ortasındaki büyük taşın altından derin ve korkunç bir uğultu yükseldi. İsmail panikle geri çekilmek istedi ama Hatice onu tuttu. "Sakın çemberden çıkma evlat, yoksa ne kendimi ne de seni artık koruyamam," diye bağırdı. Sanki İsmail'e sözünü dinlemesi için, herhangi bir yanlış yapmaması için, korkudan yanlış bir şey yapmaması için sanki yalvaracak gibi olmuştu Hatice. Çünkü kendi canı da artık tehlikedeydi. Uğultu giderek arttı ve mezar taşları sanki titremeye başladı. İsmail, mezar taşlarının üzerindeki sembollerin parladığını, taşların çatlayıp yerinden oynadığını gördü. Hatice'nin dualarını daha gür ve hızlı okuyor ve sanki birileri ile pazarlık yapıyor, sanki birilerine yalvarıyor gibiydi. Ve biraz sonra Hatice'ye sanki eziyet ediyorlar. Sanki acı veriyorlardı. Mezarlığın ortasındaki taş sanki birden havaya fırladı ve altından etraf gece olmasına rağmen o karanlıkta bile belli olan, karanlığın bile yanında gündüzmüş gibi kaldığı bir duman yükseldi. Dumanın içinde uzun boylu, siyah cübbeli adamın silüeti belirdi. Bu, İsmail'in rüyalarında gördüğü adamdı. Adam, derin ve yankılı bir sesle konuşmaya başladı. "Beni çağıran sizsiniz, şimdi bedelini ödeyeceksiniz," dedi. Hatice hem ağlayarak, hem titreyerek, hem de sanki hiç korkmuyormuşçasına dik durarak adama doğru döndü ve sertçe cevap verdi. "Biz seni çağırmadık. Senin lanetin bu adamın üzerine çöktü. Onu serbest bırak ve geldiğin yere dön." Siyah cübbeli adam sanki bir duman gibi Hatice'yi içine aldı ve öyle yüksek bir sesle bağırdı ki, ben olduğum yere çöktüm. Çünkü dizlerimin bağı çözüldü. Bu adam benim huzurumu bozdu, kitabımı çaldı. Onun ruhu bana ait diyordu. Ben o anda, hani birisi yanına kadar sokulur da nefesini hissedersin ya, işte ben de o kara dumanın nefesinin o sıcaklığını ve kokusunu hissettim Hatice sesini daha da yükselterek dualarını ve okudukları garip kelimeleri ve cümleleri tekrarladı ve elindeki kara horozu havaya kaldırarak adama doğru tuttu. Horoz birdenbire çırpınmaya başladı. Dehşet içinde çığlık atar gibi sesler çıkarıyordu. Hatice, "Bu kurbanla laneti kaldırıyorum, eski yerine dön ve bir daha gelme" diye bağırdı ve horozu yere bıraktı. Horoz bir anda mezarlığın ortasındaki siyah dumana doğru koştu ve dumanın içinde kayboldu. O anda sanki hemen dibinde bir bomba patlarcasına o kadar yüksek ve şiddetli bir patlama sesi duyuldu ki, kulaklarım hiçbir şey duymuyor, o tüm olan bitenlerin arasında korkudan ödüm bokuma karışmıştı. İçimden neden bize buraya gelmememiz söylendiğinde onu dinlemedik diye etmediğim küfür kalmamıştı. Tam o başıma ne gelecek diye ritüeldeki bir kurban gibi beklerken, hani sigara dumanını içine çekersin ya, işte öyle sanki mezarın içindeki biri de o siyah dumanı hızla mezarın içine doğru yavaş yavaş çekmeye başladı. Her şey bir anda sessizleşti. Mezarlıkta derin bir sessizlik hüküm sürdü. Sadece İsmail'in ve Hatice'nin soluk alıp verişleri duyuluyordu. Sanki bütün bu olanlar olmamış gibiydi. İsmail şaşkınlık ve korku içinde Hatice'ye baktı. Kadın yavaşça başını salladı ve "Artık bitti evlat, artık bitti" dedi. "Ama unutma, bir daha asla buraya dönme ve kimseye bu kitabın yerini söyleme ve bu olanları hatırlama bile" dedi. İsmail, Hatice'ye minnetle baktı ve sessizce başını salladı. Köye döndüklerinde sabah olmak üzereydi. İsmail, evine gider gitmez derin bir uykuya daldı ve ilk defa huzurlu bir gece geçirdi. Mehmet'in yarası yavaş yavaş iyileşti. Köydeki garip olaylar sona erdi. Ancak İsmail yaşadıklarını asla unutmadı ve o günden sonra definecilikten vazgeçti. Zamanla köydeki herkes Yahudi Tepesi'nden uzak durdu ve mezarlık yeniden unutulmaya yüz tuttu. Ama köyün yaşlıları bu hikayeyi genç nesillere anlatarak onları uyarırdı. Çünkü bilirlerdi ki bazı sırlar gömülü kalmalı, bazı tılsımlar ise asla bozulmamalıdır. Aradan yıllar geçti. İsmail yaşlanmış, saçlarına ak düşmüş, yüzüne derin çizgiler yerleşmişti. Yaşadığı olaylar hala zihninde canlıydı ve köyün gençlerine sürekli öğüt verirdi. Sakın ola ki Yahudi tepesine gitmeyin. Oradaki sırlar insanın hayatını karartır.
Ancak gençler her zaman olduğu gibi meraklarına yenik düşerdi. Bir gün köyün gençlerinden Hasan ve Ömer, İsmail'in hikayesini duyduklarında içlerinde büyüyen merakı bastıramadılar. İkisi de cesur ve maceracı gençlerdi. Köy kahvesinde bir gece otururken Hasan fısıltıyla Ömer'e dedi ki, "İsmail amcanın anlattıkları doğru mu dersin? Belki de yaşlı adamın hayal gücüdür. Belki de bizi korkutmak için uydurmuştur." Diyerek define merakından gittikleri o gizemlerle dolu Yahudi tepesinden geri dönemediler. Çünkü insan oğlu her zaman aynıdır. Ne olursa olsun aç gözlülüğü ve hep daha çoğuna sahip olma hırsı insanın en büyük düşmanı ve lanetidir. İşte er ya da geç bu lanet, merak eden herkesi bir yerde ve bir gün mutlaka yakalar. O günden sonra Yahudi tepesine kimse yaklaşmaya cesaret edemedi. Ama herkes biliyordu ki o eski mezarlık hala sırlarını saklıyordu ve orada yatanlar huzursuz ruhlarıyla beklemeye devam ediyordu. Çünkü bazı sırlar asla açığa çıkarılmamalıydı. Evet sevgili dostlar, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.